Protokolün değerli üyeleri, değerli katılımcılar ve değerli yatırımcılar, hoş geldiniz. Sizce bu iki atık su örneğinden hangisi daha kirletici? Peki ilaç üretiminde ilacı zehirden ayıran dozu nasıl ayarlıyoruz? Sofranıza gelen balın kimyasal kompozisyonunu biliyor musunuz? Veya hava kirliliği kontrolünü nasıl sağlıyoruz? İşte tüm bu soruların cevabını bulmaya için kullandığımız analiz yönteminin adı kromatografidir. Kromatografi temelde bir kimyasal ayrışım metodudur ve gıdadan kimyaya, ziraatten tarıma birçok alanda numunelerin hem kimyasal içeriklerini hem de kimyasal miktarlarını bulmamızı sağlayan analiz yöntemidir. Kimyasal ayrışımdan sonra kromatografi üzerinde iki tane dedektör çalışır. Bu dedektörlerden birisi kütle spektrometresi, diğeri elektron yakalama dedektörü. Bu iki dedektörün bir takım avantaj ve dezavantajları var. Kütle spektrometresi mesela avantaj olarak numunenin içerisindeki kimyasalın kimliğini belirleyebiliyor. Parmak izini buluyor. Ancak çok yüksek maliyetli. Elektron yakalama dedektörü ise nispeten daha düşük maliyetli olmakla birlikte numunenin sadece miktarını tayin edebiliyor. Kimyasal miktarını. İşte bu noktada biz devreye giriyoruz ve yepyeni bir dedektör geliştirdik. Sintilasyon kristaliyle çalışan bu yeni yaklaşım hem numunenin içeriğini ve miktarını tespit edebiliyor bir spektral analiz yaparak, hem de oldukça düşük maliyetli. Bu noktada geliştirdiğimiz dedektörün 2 yıl öncesinden patent başvurularını yaptık ve tüm ulusal ve uluslararası patent başvurularını yaptık ve tüm yenilikçi buluşları, yenilikçi noktalarıyla birlikte kabul edilen ender buluşlardan birisi olarak kayda geçti. Şu an yurt dışında belirlediğimiz ülkelere giriş için akreditasyon sürecindeyiz. Temelde gıdadan toprak kirliliğine, medikalden farmakolojiye, adli tıptan kriminale kadar birçok alanda kullanılan bu teknolojinin pek bilinmiyor olmasının sebebi yüksek maliyetlerinden kaynaklanıyor. Biz ise öyle bir dedektör geliştirdik ki hem bu yüksek maliyetlere katlanamayan kitleyi hedef alıyoruz hem de yıllık 2,4 milyar dolarlık bu pazarda iş yapan kitleyi hedef alıyoruz. Tüm bu kitle için dedektörümüz kullanılabilir halde bir dedektör. Ben Bora Kökova, 10 yıl boyunca çeşitli laboratuvarlar kurdum ve işlettim. Son 3 yıldır ise kurucu ortağımız Emre Özkars ile birlikte geliştirdiğimiz dedektörü ticarileştirme sürecindeyiz. Danışma kurulumuzda kendi alanında tanınan önemli isimlerden oluşmaktadır. Bu noktada ne istiyoruz sorusuna gelince ise bir prototipimizi geliştirdik ve Gebze Teknik Üniversitesi'nde analizlerini yaptık ve sonuçlarımızı aldık. Şimdi ise bir laboratuvar kurup bu dedektörün Molekül kütüphanesini oluşturmamız gerekiyor. Bunun için de 2.6 milyon TL'lik bir yatırım ihtiyacımız var ve vermeyi planladığımız hisse oranı ise %21. Bu noktada bu 2.6 milyon TL'lik yatırım %55'ini, yani büyük bir kısmını laboratuvar kurulumu için cihaz ve kimyasal malzemeler için kullanacağız. Diğer %10'luk kısmı ise patent harçlarımız için kullanacağımız bir alan. Ve 5 yılın sonunda da 110 milyon TL'lik bir ciroya ulaşmayı hedefliyoruz. Kimyanın geleceği bu dedektörde diye bitiriyorum. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Teşekkürler Bora. Ben genelde girişimcilerle ilk görüşmeyi yapıyorum. Bora'nın teknolojisini anlamakta teknik biri olmadığım için çok zorlaşmıştım. Kütle spektrometresi diyor, sintilasyon kristali diyor. Ciddi bir çalışma yaptık ve herkesin anlayabileceğini düşündüğüm şekilde anlattı bence. O yüzden kendisine çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ama tabii ki önemli olan sizlerin görüşleri. Anlamadığınız noktalar ya da sormak istediğiniz yerler varsa sorularınızı alabiliriz. Evet, burada herhangi bir soru gelmedi. Ben sana soru sorayım. Belki ortamı ısıtırız biraz.
Teşekkür ederim.
Sen sanırım bunu dünyada geliştiren ilksin değil mi? Bunun bir örneği yok.
Doğru. Bu yaklaşım da dedektör de dünyada ilk kez bizim tarafımızdan geliştirildi. Bu sintilasyon kristali dediğimiz materyalle numunelerdeki spektral verileri tespit ediyoruz. Dolayısıyla bu da molekülün aslında parmak izi gibi. Yani biz molekülün parmak izini tespit ediyoruz ve bunu bir kütüphane haline getirmeyi amaçlıyoruz.
Arkada da çalışan bir yazılım olacak değil mi bununla birlikte?
Tabii.
Sadece detekt etmeyeceğiz.
Evet, hatta şöyle söyleyeyim, aslında sadece laboratuvarda kullanılacak bir yapı olmaktan ziyade baktığınızda çok daha geniş bir alana yayılabilir. Mesela en son Mars'a biliyorsunuz sonda gönderildiğinde 55 kilogram kadar orada ne olduğunu ve ne bittiğini tespit edecek laboratuvar cihazları gönderildi. Bunlardan birisi de kütle spektrometresiydi. Yani 10 kilogramlık bir kütle spektrometresi yerine bizim dedektörü biraz özelleştirilmiş halini gönderdiğinizde belki 500 gram, yani milyon dolarlık bir belki de tasarruf sağlanacak.
Yakıt tarafında değil mi?
Evet, kesinlikle.
Çok daha hafif bir şeyi uzaya taşıdıklarında çok daha az.
Kesinlikle. Yani sadece laboratuvarda kısıtlı bir dedektör de geliştirmedik ve biz bunun patentini bu bakış açısını gözeterek aldık diyebilirim.
Aslında buradan bakıldığında uzay teknolojilerinde Türkiye'ye yeni kurulan Türkiye Uzay Ajansımızın bile ilgisini çekecek güzel bir şey.
De kesinlikle.
Bilal Bey'e vereyim. Kusura bakmayın, hemen arkadan beyefendiye vereceğim.
Efendim?
Ha tabii yani dünyada ana kromatografi üreticileri var. Biz Agilent, Thermo Fisher gibi, Shimadzu gibi dünya devleri. Bunlar bir HP'nin mesela sağlık kuruluşu veya Siemens'in sağlık kuruluşu gibi büyük kuruluşlar. Ve biz bunlara sözleşme yaparak dedektörümüzü satmayı planlıyoruz. Yani onların yatırım ağını kullanacağız aslında.
Teşekkür ederiz. Mavi gömlekli beyefendiye sonra
Merhabalar. Return on investment ne kadar?
Duyamadım efendim.
<clears throat> Yatırmış olduğumuz paranın ne kadarını, yüzde kaçta geri alacağız dolar bazında?
Turuncu ceketli hanımefendiye. Turuncu ceketli hanımefendiye.
Yani
O öyle bir hesabınız varsa tabii.
şöyle 2.6 milyon TL'lik bir yatırıma ihtiyacımız var. %21 hisse veriyoruz. Tabii ki patent aslında yurt dışında da değerlendirme yapıldığında çünkü tüm dünyaya yayılacak bir patent, çok daha yüksek karlar elde edeceğiniz bir patent. Ama biz genel çerçevede bir bakış açısıyla 5 yılın sonunda 110 milyon TL'lik bir ciroya ulaşacağımızı hedefliyoruz.
Turuncu ceketli hanımefendiye sonra ön taraftaki beyefendiye geçeceğiz.
Merhaba. Büyük bir pazara hizmet edeceksiniz aslında. Belki şu anda ortamda konuyla ilgisi olmayan arkadaşlarımız bunu anlamayacaklar ama kütle spektrofotometresiyle yarışabilmek için bir kütüphane oluşturacaksınız. Bu kütüphanede çok çeşitli, yani gördüğümüz uzaydan farmakolojiye kadar birçok alana giriyorsunuz. Kütüphane oluşturmak yıllar alan bir şeydir ve bunları gene için saf madde gerekir. Saf maddenin maliyetleri de bahsettiğiniz, ihtiyaç duyduğunuz yatırımlarla en azından bir sektörde kütüphane oluşturmanızı sağlar. Kütüphane hedefiniz nedir? Ya da ilk öncelikli yatırım yapacağınız kütüphane hangi sektöre hizmet ediyor? Bunu ve bu kütüphaneyi depolayabiliyor musunuz? Cihazın üstünde mi depoluyorsunuz? Bilgisayar depolaması mı yapıyorsunuz? Yoksa bir ara cihaz kullanacak mısınız? Ya da bahsettiğiniz Agilent'la falan yaptığınız anlaşmada onların cihazlarına, kütüphanelerine entegre edebilecek misiniz konuyu? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim sorunuz için. Aslında şöyle bir yatırımcı, bir girişimci olarak kısıtlı imkanlarla çok geniş bir alanda olabildiğince çok iş yapma peşindeyiz. Bu noktada kendi oluşturacağımız laboratuvarda çevre veya gıda çalışmaları yapacağız. Yıldız Teknik Üniversitesi ile şu an ve Gebze Teknik Üniversitesi ile kendi laboratuvarlarında kütüphaneler geliştirmeyi ve akademiden de yayın alarak aslında şeyimizi daha iyi bir noktaya getirmeyi hedefliyoruz. Tabii ki tüm ana üreticilere, Agilent'a, Thermo Fisher'ın pazarlarına da diyelim, yazılımlarına da entegre olabilecek.
Teşekkür ediyoruz. Ön taraftaki beyefendiye bir mikrofon uzatabilirsek lütfen.
Bu 2.6 milyonluk finansman ihtiyacının detayında operasyonel giderlerden bahsettiniz. Onu biraz kısaca açabilir misiniz? Yani benim aklıma şey geldi. Bu bitmiş bir ürün ve seri üretime geçebilecek bir ürün mü? İkincisi de gelir modeli olarak ürünün satışını yaptınız. Orada bitecek mi yoksa düzenli bir bakım geliri vesaire olacak mı?
Tabii şöyle, bu 2.6 milyon TL'lik yatırım laboratuvar cihazları alımı ve o %55'lik dediğim kısım ve laboratuvar kimyasalları alımı, hanımefendinin de söylediği gibi bunlar ciddi maliyet gerektiren şeyler. Bu dedektör aslında bizim dedektör olarak tamamlanmış ve sinyal alınmış durumda ama bunun bir molekül kütüphanesini oluşturmamız gerekiyor. Bu da süreç içerisinde arta arta molekül kütüphanesini oluşturabileceğiz. Yani belki 5 yıl boyunca da sürekli akademiden de çalışmalar, katkılar olacak. Çünkü genel itibariyle kütle spektrometresi de belki 50 yıllık bir teknoloji, hala kütüphanesine yeni bileşikler ekleniyor. Çünkü milyonlarca bileşik var ve her gün yeni bileşikler oluşuyor. Biz en çok kullanılan bileşiklerin molekül kütüphanesiyle başlıyoruz. Dediğiniz gibi de bakım ve diğer aplikasyon maliyet şeyleri de gelirleri de olacak.
Çok teşekkür ederiz bu güzel sorular için. Bora'ya da cevapları için teşekkür ediyorum. Yine zamanı etkin kullanmak için burada kesiyorum ama kendisi burada olacak.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İstediğiniz soruları etkinlik sonrasında sorabilirsiniz. Kendisini alkışlarla yerine uğurluyoruz.
Sağ olun.